Kasabanın kenarındaki eski evin penceresinden içeri süzülen sabah ışığı, oturma odasının köşesindeki mindere sessizce vuruyordu. O minderin üstünde saçları ağarmış, sırtı hafif kambur bir ihtiyar oturmuş, ellerini kucağında birleştirmiş, sessizce duvara bakıyordu. Yüzünde ne öfke vardı, ne isyan, sadece yorgun, derin bir üzüntü. Adı Ahmet amcaydı. Yıllarca çocuklarına bağlılıkla hizmet etmiş, ekmek parası kazanmak için sabahları karanlıkta kalkıp tarlaya gitmiş, akşamları evine yorgun döndüğünde yüzünde hep bir tebessüm taşımış bir babaydı. Üç ay önce karısı Ayşe vefat etmişti. O gidince ev sanki ruhunu kaybetmişti. Evin içindeki sıcaklık, tatlı kokular, yumuşak sesler hepsi birden yok olmuştu. Geriye kalan sadece sessizlik ve soğuk bakışlardı. Ahmet amcanın tek oğlu Kemal, annesinin vefatından sonra bambaşka biri olmuştu. Eskiden anne varken babası için özen gösterirdi. Şimdi ise gözlerinde hiçbir şefkat kalmamıştı. Kemal'in karısı Serap ise kayınpederine hiç sıcak bakmamıştı zaten. Ama şimdi evde tek söz sahibi kadın olduğunu hissettiğinden beri her fırsatta şikayet ediyordu. "Baba, artık ayağına dikkat et, her yere dokunuyorsun," diyordu Kemal, sabahları soğuk bir sesle. Ahmet amcanın elleri titriyordu. Çayını içerken bardağı hafif salladığında, birkaç damla masaya döküldüğünde oğlunun yüzü ekşiyordu. "Anne olsa böyle olmazdı," diye geçiriyordu içinden ihtiyar. Ama sesini çıkarmıyordu. Belki oğlu yorgundu, belki geçici bir haliydi bu soğukluk. Belki zaman geçince her şey eskisi gibi olurdu. Ama günler geçtikçe durum daha da kötüye gidiyordu. Serap, akşam yemeklerinde sürekli homurdanıyordu. "Bu evde yaşlı adam var. Her şey ona göre dönüyor, biz hiç rahat edemiyoruz." Kemal başta karısına, "Sus, babam işitiyor," diye itiraz ediyordu. Ama zamanla o da sessizleşmeye başladı. Sonra bir gün Ahmet amca akşam namazından döndüğünde sofrada ona yer açılmamıştı. Kemal ve Serap çocuklarıyla birlikte yemek yerken yaşlı adama sadece yan gözle baktılar. O gece Ahmet amca odasına çekildi. Yatağının kenarına oturup ellerini açtı ve sessizce dua etti. "Ya Rabbi, bana sabır ver. Beni evladıma yük etme ama onların kalbini de sertleştirme." Sabah olduğunda Ahmet amca mutfağa girdiğinde Serap hemen kaşlarını çattı. "Baba, burada iş var, lütfen ortalıkta dolaşma," dedi sert bir sesle.
Kemal işe gitmek için hazırlanırken babasının bu durumunu duymazdan geldi. Ahmet amca geri döndü, odasına kapandı. İçinde bir şeyler kırılıyordu. Çocukluğunda Kemal'i kucağında sallayan, ilk adımlarını tutup yürüten, her isteğini gözünün yaşına bakmadan yerine getiren oydu. Şimdi ise sanki bu evde fazlalıkmış gibi muamele görüyordu. "Acaba ben mi yanlış yaptım?" diye sordu kendi kendine. Ama içinden bir ses, hayır diyordu. O, elinden geleni yapmıştı. Şimdi imtihan zamanıydı. Allah'ın takdiriydi bu. Serap'ın şikayetleri gün geçtikçe artıyordu. Akşam yemeklerinde Kemal eve yorgun geldiğinde karısı fırsatı kaçırmıyordu. "Senin baban bütün gün evde oturuyor, hiçbir işe yaramıyor. Elektrik, su, yemek, her şey ona da gidiyor. Biz zaten kendi çocuklarımızı zor büyütüyoruz." Kemal başta savunmaya çalışıyordu. "O benim babam. Başka nereye gitsin?" Ama Serap ısrarcıydı. "Senin baban değil mi? E, o zaman kendi hayatını yaşasın. Biz genciz, rahat edemiyoruz bu evde." Bir akşam Kemal işten eve geldiğinde sinirli görünüyordu. O gün patronuyla tartışmış, parası yetmemiş, borçlar üst üste birikmeye başlamıştı. Serap hemen fırsatı değerlendirdi. "Bak, ben sana ne diyorum. Eğer evde bir kişi daha olmasaydı bu kadar masraf yapmazdık. Elektrik faturası geldi. Gördün mü? Babam bütün gün evde, televizyon açık, ışıklar yanıyor." Kemal yorgundu, düşünmek istemiyordu. Ama karısının sözleri kafasına yerleşmeye başlamıştı. "Belki haklısın," dedi sessizce. O gece Ahmet amcaya eskisinden daha soğuk baktı. Günler geçti, Kemal artık babasıyla konuşmuyordu. Sabahları selam vermeden çıkıyor, akşamları eve geldiğinde doğruca odasına geçiyordu. Ahmet amca ise sessizce köşesinde oturuyordu. Namazlarını kılıyor, Kur'an okuyordu. Ara sıra pencereden sokağı seyrediyor, geçmişi hatırlıyordu. Kemal'in küçükken nasıl koşup gelip "Baba baba" diye sarıldığını, okula ilk gittiği günü, hasta olduğunda bütün gece başında beklediğini. Şimdi ise o çocuk kendi babasına yabancı gibi davranıyordu. Serap'ın baskısı her gün biraz daha artıyordu. Bir gün Kemal'e, "Bak ben artık bu duruma dayanamıyorum. Ya o gider ya ben giderim," dedi. Kemal şaşırdı. "Ne diyorsun sen? Nasıl gider?"
Serap soğuk bir ifadeyle cevap verdi. Camide kalır, devlet bakım evine gider, bir çare bulunur. Ama bu ev artık dar geliyor. Çocukların da huzuru kalmadı. Kemal başını eğdi. İçinde bir şeyler savaşıyordu. Bir yanda babası, bir yanda karısı. Ama Serap'ın sesi daha yüksekti, daha ısrarcıydı. Zamanla Kemal'in içindeki ses zayıfladı. Ahmet amca bu konuşmaları duyuyordu. Gece yatağında sessizce ağlıyordu. Ya Rabbi, ben ne yaptım ki böyle muamele görüyorum? Çocuğumu büyüttüm, her şeyimi verdim. Şimdi bana yük gibi bakıyorlar. Ama öfkelenmiyordu. Sadece üzülüyordu. İçinde bir ses, sabret sabret diyordu. Belki Allah bir hikmet gösteriyordu bu imtihanla. Belki oğlu aklını başına toplar, yeniden eski Kemal olurdu. Ama günler geçtikçe o umut da sönmeye başlıyordu. Ahmet amca artık evde gölge gibiydi. Sabahları erkenden kalkıyor, abdest alıp namazını kılıyor. Sonra sessizce köşesine çekiliyordu. Yemek zamanları geldiğinde kimse ona seslenmiyordu. Kendisi mutfağa gidip bir dilim ekmek, biraz peynir alıp odasında yiyordu. Çocuklar, torunları bile artık dede diye sarılmıyorlardı. Anneleri Serap onları uzak tutuyordu. Dedeniz hasta, rahatsız etmeyin diyordu ama gerçek sebep başkaydı. Geceleri Ahmet amca yatağında uzanırken tavanı seyrederdi. Gözlerinin önünden hayatı geçerdi. Gençliğinde tarlada çalıştığı günler, Ayşe ile evlendiği gün, Kemal doğduğunda duyduğu o muazzam sevinç. Oğlum oldu, bir evlat sahibi oldum demişti o gün. Şimdi o evlat sanki onu tanımıyormuş gibi davranıyordu. İçinden dua ediyordu. Ya Rabbi, oğlumun kalbini yumuşat, beni affet, onu da affet. Bu imtihanın sonunda bize hayır ver. Bir gün cuma namazından döndüğünde evde kimse yoktu. Kemal, Serap ve çocuklar bir yerlere gitmişlerdi. Ahmet amca evin sessizliğinde oturdu, bir çay koydu. Elindeki fincanı tutarken elleri titriyordu. Yaşlılık, yalnızlık, terk edilmişlik hepsi birden üstüne çökmüştü. Ama yine de isyan etmiyordu. Allah'ın takdiri, diyordu içinden. Belki bir hayır vardır bunda. Belki ben göremiyorum. Bir sabah, hava henüz aydınlanmamışken Kemal babasının odasına girdi. Sesi soğuk ve kararlıydı. Baba, hazırlan. Seni bir yere götüreceğim.
Ahmet amca şaşırdı. "Nereye oğlum?" Kemal cevap vermedi. Yaşlı adam yavaşça giyindi, abdest aldı, sabah namazını kıldı. İçinde kötü bir his vardı ama ses çıkarmadı. Arabaya bindiklerinde Kemal hiç konuşmadı. Yol boyunca sessizlik vardı. Ahmet amca pencereden dışarı bakıyordu. Tanıdık sokaklar, sonra kasabanın dışına çıktılar. Sonunda araç bir caminin önünde durdu. Kemal motoru kapattı, döndü, babasına baktı. Gözlerinde ne merhamet vardı, ne pişmanlık. "Baba, artık kendi başının çaresine bak. Ben seni daha fazla evimde barındıramam. Cami cemaati sana yardım eder." Ahmet amca dondu kaldı. "Oğlum, ne diyorsun? Ben senin babanım." Kemal sertçe cevap verdi. "Biliyorum. Ama benim de bir hayatım, bir ailem var. Serap haklı, biz genç bir aileyiz, sana bakamayız." Kapıyı açtı, babasının kolundan tutup indirdi. Ahmet amca cami avlusunda öylece kaldı. Kemal arabaya bindi, arkasına bakmadan uzaklaştı. Yaşlı adam şok içindeydi. Elleri titriyordu, dizleri kesilmişti. Cami kapısının yanındaki taş sıraya oturdu. Başını ellerinin arasına aldı. Gözyaşları geliyordu ama ağlamıyordu. İçinden bir ses, "Ya Rabbi, bu nasıl imtihan?" diye soruyordu. Sabah ezanı okunmaya başladı. Ahmet amca kalktı, camiye girdi, saf tuttu. Namazda secdeye vardığında tüm acısını Rabbine döktü. Namaz bittiğinde imam, Ahmet amcanın halini fark etti. Yanına geldi. "Amca, hayrola, bir sıkıntınız mı var?" diye sordu. Yaşlı adam gözlerini kaldırdı, yavaşça anlattı. "Oğlum beni buraya bıraktı hocanım. Artık evinde istemiyormuş." İmamın yüzü acıyla buruştu. "Haşa, böyle şey olur mu? Peki nerede kalacaksınız?" Ahmet amca omuz silkti. İmam düşündü. Sonra caminin arka tarafında küçük bir oda var, misafir odası. Siz orada kalın, cemaat size bakar, dedi. Günler böyle başladı. Ahmet amca o küçük odada kalmaya başladı. Sabah ezanında kalkıyor, beş vakit namazı camide kılıyor, gün boyu Kur'an okuyordu. Cemaatten bazı hayırsever insanlar ona yemek getiriyordu. Bir bakkal sahibi her sabah bir torba ekmek, peynir, zeytin bırakıyordu kapısına. "Amca, Allah rızası için," diyordu. Ahmet amca teşekkür ediyor, onlar için dua ediyordu. İçindeki acı hala tazeydi ama kırgınlığa kapılmamaya çalışıyordu.
"Oğlum yaptığını bilmiyor," diyordu kendi kendine. "Allah onu doğru yola iletsin." Geceleri tek başına o odada yatarken yıldızlara bakıyordu. "Ya Rabbi, beni sınadın, kabul ediyorum. Ama oğlumu da doğrult, ona göster bu yapılanın yanlış olduğunu." Sabır içindeydi ama yüreği paramparçaydı. Kemal eve döndüğünde Serap rahatlamıştı. "Sonunda kurtulduk," dedi. Kemal sessizce başını salladı ama içinde garip bir huzursuzluk vardı. İlk günler babasını düşündü ama zamanla o düşünceler azaldı. İşine odaklandı, çalıştı, para kazandı. Birkaç ay sonra küçük bir terfi aldı, maaşı arttı. Bir yıl sonra ortaklık kurdu, işi büyüdü. İki yıl içinde kasabanın tanınan tüccarlarından biri oldu. Zenginleştikçe Kemal'in gönlü sertleşiyordu. Artık eski dostlarını görmüyordu. Fakirlere tepeden bakıyordu. Serap daha lüks kıyafetler giyiyor, çocuklarını şımartıyorlardı. Evleri büyüdü, arabası değişti ama yüzünde huzur yoktu. Bazen gece uyurken rüyasında babasını görüyordu. Cami avlusunda oturmuş, ona bakıyordu. Kemal uyanıyor, terlemişti ama sonra "Rüya sadece" deyip yatıyordu. Bir gün kasabada Ahmet amcayı gördü. Yaşlı adam camiden çıkıyordu. Sakalı uzamış, kıyafetleri eski ama temizdi. Kemal arabada oturuyordu, gözleri buluştu. Ahmet amca bakmıyordu öfkeyle. Sadece üzgün, derin bir bakıştı. Kemal gazı basıp geçti. "Benim hayatım, benim kararım," dedi kendi kendine. Ama vicdanı rahat değildi. Serap yanındaydı. "İyi yaptın, takma kafana," dedi. Kemal sustu ama içindeki huzursuzluk büyüyordu. Yıllar geçti, Kemal'in çocukları büyüdü. Artık biri üniversite çağında, diğeri lisede, en küçüğü de ortaokula gidiyordu. Evde dedeleri pek konuşulmazdı. Sadece bazen en büyükleri, küçükken cami önünde gördüğü yaşlı adamı hatırlardı. Annesinin sert sesini, babasının suskunluğunu, bir sabah dedelerinin evden nasıl kaybolduğunu çocuk aklıyla sezmişti. O günlerin gölgesi içlerinden hiç tam olarak silinmedi. Çocuklar büyüdükçe dışarıda başka aileler gördüler. Arkadaşlarının dedeleriyle yan yana yürüdüklerine, parkta oturup sohbet ettiklerine, bayramlarda ellerini öpüp harçlık aldıklarına şahit oldular. Kendi dedelerinin neden yanlarında olmadığını daha çok sorgulamaya başladılar. Bir gün en büyük oğul babasına dikkatlice sordu. "Baba, bizim dedem nerede?"
Kemal bir an durdu. Sonra başını çevirip kısa bir cevap verdi. O kendi yoluna gitti. Ama bu kısa cevap gencin yüreğinde büyük bir soru işareti bıraktı. Zamanla çocuklar annelerinin dedeleri hakkında konuşurken takındığı küçümseyici tavrı, babalarının da sessiz onayını fark ettiler. İçlerinde bir soğukluk oluştu. Saygı duymayı değil, uzak durmayı öğrendiler. Farkında olmadan yaşlı ve yük olan birine nasıl bakılması gerektiğini anne babalarının tavırlarından kopyaladılar. Bu, ileride kendi babalarına nasıl davranacaklarının sessiz hazırlığıydı. Kader yavaş yavaş düğümlerini atıyordu. on beş yıl geçti. Kemal artık altmış beş yaşına basmıştı. Saçları tamamen beyazlamış, beli ağrımaya başlamış, dizleri eskisi gibi taşımıyordu onu. İşlerini çocuklarına devretmişti. Onlar artık büyük, bağımsız, kendi hayatlarını kurmuş gençlerdi. Kemal artık evde oturuyordu. Tıpkı yıllar önce babasının oturduğu gibi. Serap da yaşlanmıştı ama hala dili keskin, huysuzdu. Çocuklar ziyarete geldiklerinde artık eskisi gibi sıcak değillerdi. Bir gün Kemal hastalandı. Ciddi bir rahatsızlıktı, hastaneye yattı, ameliyat oldu. Oğulları ziyarete geldiler ama soğuktular. "Baba, kendine dikkat et artık," dediler ve çıktılar. Kemal onların gözlerinde eskiden baktığı şefkati bulamadı. Belki kendi gözlerinde de yoktu o şefkat. Hastane yatağında yatarken aniden yıllar önceki bir sabah aklına geldi. Babasını arabadan indirdiği sabah. Cami avlusu, yaşlı adamın şaşkın bakışı, titremeyen ama kırılmış duruşu. İçinden bir acı geçti ama bastırdı. Hastaneden çıktıktan sonra Kemal eve döndü ama artık eskisi gibi değildi. Yürümesi zorlaşmıştı, sürekli birine muhtaç hale gelmişti. Oğulları işlerindeydi, torunları üniversitede, uzak şehirlerde. Kimse yanında kalmıyordu. Bir gün balkonda oturmuş, sokağı seyrederken aklına babasının duası geldi. Allah onu doğru yola iletsin. Şimdi o, doğru yoldan çıkmış, kaybolmuş gibiydi. Bir sabah Kemal'in en büyük oğlu eve geldi. Yüzü soğuk, kararlıydı. "Baba, hazırlan, seni bir yere götüreceğim," dedi. Kemal'in kalbi durdu. Bu cümle, tıpatıp yıllar önce kendi babasına söylediği cümleydi. "Nereye oğlum?" diye sordu. Sesi titriyordu. Oğlu cevap vermedi. Kemal yavaşça giyindi, bastonu aldı. Arabaya bindiler. Yol boyunca hiç konuşmadılar. Kemal pencereden dışarı bakıyordu. Tanıdık sokaklar, sonra kasabanın dışına çıktılar. Araç bir caminin önünde durdu. Kemal'in nefesi kesildi. Burası yıllar önce babasını bıraktığı camiydi. Oğlu motoru kapattı, döndü, babasına baktı.
"Baba, artık kendi başının çaresine bak. Ben seni daha fazla evimde barındıramam. Sen de bir zamanlar dedemi buraya bıraktın. Şimdi sıra sende." Kemal'in dünyası başına yıkıldı. "Oğlum, hayır, ben o zaman yanlış yaptım, sen yapma." Ama oğlu sertçe cevap verdi. "Sen bana böyle öğrettin, şimdi aynısını yaşa." Kapıyı açtı, babasını indirdi. Kemal cami avlusunda öylece kaldı. Tıpkı yıllar önce babasının kaldığı gibi. Oğlu arabaya bindi. Arkasına bakmadan gitti. Yaşlı adam dizlerinin üstüne çöktü. Gözyaşları döküldü. "Ya Rabbi, ben yaptığımın cezasını çekiyorum. Affet beni, affet." İçinde korkunç bir pişmanlık vardı. Babasına yaptığı zulmü şimdi kendi evladından görüyordu. Kader tam bir daire çizerek geri dönmüştü. Kemal camiye girdi, aynı yerde namaz kıldı. Secdeye vardığında gözyaşları durmuyor, nefes alamıyordu. "Ya Rabbi, çok geç mi? Babam affeder mi beni? Sen affeder misin?" Namaz bittiğinde imam yanına geldi. Yıllar önce babasına yardım eden aynı hocanın oğluydu. "Amca, sizi tanıdım. Sizin babanız burada kaldı yıllarca. Çok hayırlı bir insandı. Herkese dua ederdi. Hiç şikayet etmezdi. Beş yıl önce vefat etti. Mezarı şurada, caminin arkasında." Kemal'in dünyası döndü. Babasını göremeyecekti artık, af dileyemeyecekti. O gün Kemal mezarlığa gitti. Babasının kabri sade, mütevazıydı. Üstüne kapandı, ağladı, ağladı. "Baba, affet beni. Ben ne yaptım? Seni terk ettim, sana zulüm ettim. Şimdi aynısını yaşıyorum, anlıyorum ne kadar acı çektiğini." Saatlerce orada kaldı. Gün batarken kalktı, ellerini semaya açtı. "Ya Rabbi, babama rahmet eyle. Beni affet, evlatlarımı da doğrult. Bu acıyı çekmeyi hak ettim ama onlar da doğru yolu bulsun." İşte kıymetli kardeşlerim, bu hikaye bizlere büyük bir ders veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: "Cennet annenin ayakları altındadır." Anne baba hakkı Allah'ın en büyük emirlerinden biridir. Onlara yapılan iyilik Allah'a yapılmış gibidir. Onlara yapılan zulümse kişinin kendi başına döner. Evlatlarınıza örnek olmak istiyorsanız, kendi anne babanıza nasıl davrandığınıza bakın. Onlar size nasıl muamele göreceklerini oradan öğrenirler. Allah hepimizi anne babamıza itaatkar, şefkatli evlatlar eylesin. Selam ve dua ile.